Bayram için gerek duymadım.
Baharat fiyatları çok artmış.
Bence fiyatlar çok pahalı.
Bayram için oğluma bayramlık alırım.
Hanımıma elbise aldım.
Üstümdekilerle gitmeyi düşünüyorum bayrama.
Avrupa'ya bakarak uygun yani.
Kurban Bayramı alışverişi yaptınız mı? Ne aldınız? Fiyatlar nasıl?
Alışveriş yapmadık bayram için özellikle. Zaten bayramda da Kayseri'de kalmayı düşünmüyoruz. Tatile çıkacağız herkes gibi. Biraz uzaklaşma kararı. Çok değil aslında ama her zaman zaten fiyatlar yüksek ilerliyor. Yani özellikle bir bayram planımız olmadığı için alışveriş yapmadık.
Fiyatlar biraz yüksek. Vallahi hanımıma elbise aldım. O kadar. Başka da alacak şeyimiz yok, gücümüz. Hiçbir şey yapamadık. Emekliyim ben. Fiyatlar oldukça yüksek yani. Alım gücü düşük.
Bayram için gerek duymadım kılık kıyafet almaya. Yani gerek duymadım öyle. Pek şey yapan birisi değilim zaten bayramlara.
Yani annemle görüştüğüme göre yani baharat fiyatları çok artmış yani gerçekten, hani hele ki şey olarak düşünürsek, kurban fiyatlarına bakarsak zaten ülkenin durumunu görüyoruz yani bundan. Kurban fiyatları zaten her şeyi açıklıyor. Bayram alışverişi şundan dolayı yapılmıyor zaten Türkiye'de, çoğu kişi de bundan dolayı yapmıyordur diye düşünüyorum. Zaten herkesin bayramlığı var. Yani herkes bir bayram aynı şeyi giydiği için ve diğer bayramlarda da zaten farklı bir şeyler giymek istesek de alamayacağımız için, yani ülkenin ekonomik durumu buna müsait olmadığı için biz de alamıyoruz maalesef. Fiyatların pahalı olduğunu söyleyebilirim yani.
Çocuklarıma kıyafet aldım, bayram şekerimi aldım, evin alışverişini yaptım. Bence fiyatlar çok pahalı. Pahalı yani, olduğunca pahalı. Hele ki bir askeri ücret için gerçekten çok pahalı. Yani bugün sadece iki tane çocuğumu giydirdim, altlı üstlü. 4 milyar para verdim. Evimin alışverişini yaptım, faturalarımı verdim. Ekstradan yani öbür aya hiçbir şey kalmadı. Kendime de hiçbir şey almaya fırsat bulamadım. Maalesef kalmadı. Baharat fiyatlarımız uygun ama böyle kıyafet olarak, şeker olarak, şu olarak gerçekten yetişmiyor yani.
Henüz yapmadık, yaptık diyemem. Geziyoruz. Hayır, almadık. Fiyatlar bir ünlü demişti artık pahalı mı ucuz mu anlayamıyoruz diye bazı şeylerde. Ama genel olarak pahalı. Bayram için oğluma bayramlık alırım. Başka da bir şey düşünmüyorum. Kendimiz, market alışverişimiz, tatlı yapacağız. Baharatları mümkün olduğunca organik tüketiyoruz. İnternetten alıyorum.
Daha yapmadım ama fiyatlar hakkında biraz araştırma yaptım az önce. Valiz almayı düşünüyordum. Valizler, orta boy valizler 1000 liradan başlıyor, 1200 liradan başlıyor, artıp gidiyor. Kıyafetlerde 3 pantolon 900 liraya satan var. 300-500 liradan tişörtler, polo yaka tişörtler gidiyor. Gömleklerde 400 lira, 500 lira o civarlarda gidiyor. Yani onun dışında üstümdekilerle gitmeyi düşünüyorum bayrama. Baharatı biz kendimiz sattığımız için alışveriş yapmadık. Yani fiyatlar hakkında da 300-500 yani o civarlarda gidiyor, 150. Baharat fiyatları uygun diyebiliriz.
Valla fiyatları uygun. Yani o kadar şey değil. Ha, yaptık. Genel alışverişimizi yaptık. Kurbanımızı da kesiyor çok şükür. Memnunuz yani, fena değil. Vallahi üst baş, kıyafet, tatlı, kuru yemiş. Hepsini aldık aşağı yukarı. Şeye bakarak, ortama bakarak, Avrupa'ya bakarak uygun yani. O kadar da fazla abartılacak bir şey yok. Vallahi ben geçen sene de 25'e kestim, bu sene de 25'e kesiyorum. Ben fark göremedim yani. Kurbanımı 25 bin liraya kesiyor. Geçen sene de 25 bin liraya kestirdim zaten.
Vallahi ben kendime göre bir şeyler aldım ama gerçekten şunu söyleyeyim, enflasyon olarak çok pahalı.
Yani maaşlar yetersiz, enflasyon yüksek. Hep enflasyon düşük gösteriliyor ama geçen ay mesela bu ay bir nokta bilmem ne çıktı ama çok yüksek aslında. Alım gücü yok yani. Kesinlikle alım gücü kalmadı yani Türkiye'de. Valla kendime göre bir şeyler aldım ufak tefek yani. Geçen sene oranla fiyatlar daha yüksek. %50 daha yüksek. Geçen sene aldığım mesela 50 liraya bir meyveyi bu sene 100 liraya alıyorsun.
Henüz daha alışverişe başlamadık. Şöyle fiyatlara biraz göz gezdiriyoruz. Biraz yüksek fiyatlar. Bayramlık almayı düşünüyoruz delikanlıya. <laughs> Evet, oğluma bayramlık almayı düşünüyoruz. Bakmadım ya baharatlara. Kahve alacaktım, çok sıra vardı. Kahve de almadım. Ya sanki durgun gibi. Geçen yıllara göre sanki biraz daha sakin gibi geldi.
Kıyafet olarak böyle AVM'lere gittiğimizde zaten fiyatlar çok yüksek. Artık minimalize oranda ilerlemeye çalışıyoruz ülkece. Market alışverişi yaptık bir ay önceden, stok yaptık o şekilde.
Ya bayram olmasa da zaten süreç inanılmaz pahalı her şey için. Yani bayram sadece bir bahane. Bayram bahane ederek %1000 kat daha zam yapıyorlar her şeye. Milletin alım gücü zaten yok ama sırf bayram diye çocuklar sevinsin diye her şeyi pahalılaştırıp bizi de almak zorunda bırakıyorlar.
Fırsatçılık söz konusu. Yani biz bu sene düğün yaptık. Keşke geçen sene yapsaydık. <laughs> En basit.